başladı. Volkan kaleci vuruşunu kullandı. Burak düşüncesi top sekti. Burak gitti. Ceza sahası önü. Burak açıyı kaybetti. Rizzoli korneri gösteriyor. Caner'den Gökhan'a. Gökhan Töre. Mehmet kaleye baktı. Vurdu dışarıya. Mehmet Topal'ın vuruşunda dışarıya gidiyor top. Caner topun başında. Caner Aşırılan top. Son anda direğin yanı. Akibe baktım yine. Bir korner daha diyor Rizzoli. Tehlikeli kullandı milli takım korneri. Vasiliyev. Zenlov. Çok çabuk bir atak girişimi. Vasiliyev kaleye baktı Volkan. Solda Selçuk. Pasını verdi. Umut döndü. Umut kaleye vurdu sandı kaleci. Parayiko uzanıyor alıyor topu. İyi döndü Umut. Paraiko. Yer tutuyor. Uzandı ve aldı. Hemen solda Arda. Pas Burak'tan Caner'e. Ceza sahası öncesine yakın Caner. Topla gitti. Gel diye geldi. Caner çevirdi. Ceza sahası gol. Beklediğimiz gol. Beklediğimiz gol geliyor. Umut Bulut. Türkiye Talin'de 1-0 önde. Türkiye 1-0 öne geçiyor Talin'de. Ceza sahası çizgisi. Yani Sol kanat. Topla ilerleyen Caner. Top yükseklik kazanıyor. Kale sahasını ve Umut vuruyor kafayı. 1-0 öne geçiyor milli takım. Fatih Terim görüntüde. Çok adamlı ilk kez geldiler. Şimdi Paksa Kanada. Oyama. Ceza için Oyama. Çeviriyor Volkan. Henrik Oyama hata geliştirdi Eskonya'da. Sağda Oyama zorlayan bir oyuncu görüntüsü. Pasını verdi. Vasilyev. Ceza tasici Volkan. Zor bir toptu. Sonlanan döndü. Dimitriyev. Gökhan Töre topla buluştu. Kaleye baktı. Diğerden bulundu Kaleci. Barayiko corner. Gökhan Töre Dakika 40. Selçuk. Mehmet Topal kaleye baktı kalecinin kucağına. Parayı koz. Volkan. Umut kafayla indirdi. Töre bıraktı. Burak karşı karşıya. Burak gol. Bizi rahatlatan gol. Burak'ın golü. Türkiye etalinde 2-0 önde. Umut. Gökhan Töre asisti yaptı. Burak Kayat içi topağlarda. Estonya 0, Türkiye 2. Gökhan Töre ve Burak. Umut'la başladı. İkinci gol öncesi. Gökhan Töre ve Burak topağlara gönderiyor. Ayağın içi 2-0. Selçuk. Burak bunu kafayı dışarıya. Üçüncü gole çok yaklaştı milli takım. Burak'la. Selçuk kullanıyor serbest vuruşu. Burak topu bekledi. Yükseldi kafayı vurdu. Dışarı gitti top. Masa Kanada. İki Gökhan yine çıktı. Gökhan Töre. Ceza sahası içine. Kafa bası. Kaleci de kalıyor. Parayito. Gökhan Gönül. Ceza sahası içine geldi top. Topun gelişine Volkan uzandı. Alexander Dimitriev. Rizzoli. Temas yok diyor Estonyalılar. Korner bekledi. Selçuk. Umut ceza sahte kalıcı çıktı kapattı. Parayiko. Selçuk. Umut. Kontrol etmek istedi. Parayiko Çıkıyor kalesinden. Alıyor topu. Alper, Alper mücadeli kazandı. Olcay, kaleye doğru kaleci uzandı. Pareiko. Olcay iyi düşündü kaleye, şöyle baktı. Kaleci Pareiko. Klavan. Umut ve Burak'ın golleri Berlin'de 2-0 kazanıyoruz sevgili futbol severler.